Arkadaşlar merhaba. Hepinizi sendikamız Büro Emekçileri Sendikası Merkez Yönetim Kurulu adına ben baştan bir selamlayayım. Günaydın. Sevgili arkadaşlar, her zaman Ankara'larda toplanırdık. Ankara'nın o karanlık, kasvetli veyahut da yazın o sıcak havasında. Bu dönem Marmara Bölgesi eğitimimizi MTK'da almış olduğumuz karar gereği yapma planımızı İstanbul'da uygulama yönelimine girdik. Buradan Sarıyer Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı sağlayıp bu tesisi açtığı için. Umarım bu iki günlük eğitimimiz örgütümüze önümüzdeki dönemler için yol açıcı olur. Örgütümüzün gelişmesine, büyümesine yol açar. Şöyle bir eleştiriyi de düzelterek, buradan bir cevap vererek sizleri bilgilendireyim. Yarın iş yerlerimize gittiğimiz zaman ya konfederasyonumuz 5 konfederasyonla bir araya gelerek 13'ünde bu sefalet zamlarına yaşanmayacağını protesto eden bir eylem planladı, bir iş bırakma planladı. Siz iş yeri temsilcilerimizi niye bu en yoğun çalışacağımız bu günlerde burada topladık? Arkadaşlar biz MTK'mızı Ekim ayında yapmıştık. Ekim ayında konfederasyonumuza 15 Ocak'ta bir eylem planlamasını biz önerdik. Ama gelişen koşullar ve şartlar 13'ünde iş bırakmayı dayattı bize. Yani bu planlamamızın çok çok öncesinde alınmış bir karardı bugünkü. Ama ben inanıyorum ki sizler buradasınız. Burada olamayan arkadaşlarımız 13'ünü örüyorlar. Mücadelemizi büyüteceklerdir iş yerlerinde. Ben hepinizi tekrar selamlıyorum. Sözü Genel Başkanımıza bırakıyorum. O birkaç değerlendirmesini yapacak.
Evet arkadaşlar, Sedat'ın bıraktığı yerden devam edeyim. Şimdi sendikal mücadelede 3 tane temel ayağı vardır. Birisi eğitim. Yani sendikanın olmazsa olmaz ilk esası eğitimdir. Arkasından örgütlenme, örgütlenmeyle birlikte mücadele etme, mücadele pratiğini geliştirmedir. Dolayısıyla eğitimin, kadroların sendikal eğitimden geçirilmediği, kadroların sendikal bilinçle donatılmadığı bir yerde bir şeyler muhakkak eksik gidiyor. Bir şeyler muhakkak üstün körü gidiyor. Bir şeyler muhakkak el yordamıyla götürülüyor. Dolayısıyla bizim bu yaptığımız, MTK'larda aldığımız ve şu anda ilkini burada gerçekleştirdiğimiz, ardından bütün Türkiye'de 7 bölgede ayrı ayrı yapacağımız eğitim çalışmasının ilk modellemesi burada. Buradan edindiğimiz deneyimi, tecrübeyi diğer illere, bölgelere de aktaracağız. Şimdi 13'ünde, evet 13'ün 15'indeki iş bırakmayı ya da bütün kentlerde alanlara çıkmayı biz önerdik, BES önerdi. Ama gelişen koşullar, şartlar İşte bu %11.54 beklenti şeyi, gerçekliği KESK'i ve diğer 4 konfederasyon, 3 konfederasyon yan yana gelmeye birlikte bir pratiği örgütlemek zorunda bıraktı. İyi yaptı. Yani şu anda hakikaten dönemin ihtiyacı olması gereken bu. Dolayısıyla yani sendikanın temel şeyi nedir? Hak alma yolunda bütün pratikleri ortaya koyma ve grev yapma yeterliliğini de ortaya koymaktır. Sendikanın temel şeyi aslında grev yapabilme, iş bırakabilme yeterliliği olmasıdır. Onun dışındaki sendikalar zaten bir sendika demiyoruz. Yani işi getirip son anda satılmış golcü gibi işte taca atan, değil mi? İş bırakmadan işte 3-5 tane palyatif iş yeri öne eylemleri ya da göstermelik Ankara'da toplanmalar aslında işin sulandırma kısmı, değil mi? Sendikayı sendika yapan şey bizim bugün olmazsa olmaz mücadelelerin önüne koyduğumuz şey grevli toplu iş sözleşmeli bir sendika yasasının çıkarılmasıdır. Şu andaki bizim asıl kaybımız, yani Ağustos'ta imzalanacak TİS'te de aynı şeyi yaşayacağız. Daha önceki yaşanan 7 TİS'te de asıl kayıp. Elimizde bir sendika yasası var. Yani kuş mu, karga mı belli değil, tavuk mu belli değil. Çünkü grev hakkı tanımlanmıyor şeyin içerisinde. Ve yetkili sendikada ki biz grev hakkımızın olduğunu biliyoruz. Yani altını çizmekte fayda var. Gittiğimiz iş yerlerinde söylüyoruz. Bu ülkede kamu emekçiler, kamu çalışanları 94'te grev yapma tartışmasını bitirmiştir. O zaman KESK bileşenleri bu ülkede 1,5 milyon çalışanla grev yapmıştır. Ve BES'in pratiği günlerce, haftalara varan grev yapma yeterliği vardır. Dolayısıyla bizim açımızdan grev yapma sorunu yoktur. Ama genel kamu çalışanları açısından baktığınızda bugün iş yerlerine gittiğimizde rastlıyoruz, görüyoruz ve şu soruyla karşılaşıyoruz. Yani memur sen ne yapsın ki? Yani grev yapma yok, hakem heyetine gidiyor. Hakem heyeti de işte hükümetin ağırlıklı olduğu bir masa, oradan bizim hakkımız çıkmıyor. Tabii biz oradan şunu söylüyoruz. Tam da sendika orada gerekiyor, değil mi? Tam da sendika orada gerekiyor. Tam da sendika olmanın gereği o masada verilmeyen hakları sokakta alma becerisini göstermekten geçiyor. Dolayısıyla biz sokaktan gelen bir hareketiz. Biz iş yerlerinin eşiğinde kurulduk. İş yerlerindeki sorunları sorun haline getirerek kurulduk. Ve bu yolda en iyi bildiğimiz işte bu. Bu yolda ilerleyeceğiz. Bu yolda yürüyeceğiz. Bugünkü yani şu şeye bakmayın arkadaşlar. İşte evet sayımız biliyorsunuz hani bir gerçek. Buradaki herkes biliyordur. KESK bugün itibariyle 4. konfederasyon.
Ve 15 Mayıs'ta biz KESK'i tekrar o masaya oturacak yeterliğe, güce kavuşturacağız. Uğraşıyoruz, didiniyoruz. Hep birlikte uğraşıyoruz. Sizler iş yerlerinde, bizler merkezde, şubelerimiz şubede bu işlerle bir arı modelinden çalışıyoruz. Şu kıymetlidir arkadaşlar. Yani Kartaca Kralı Hannibal'ın dediği gibi ya bir yol bulacağız ya bir yol yapacağız. Evet, biz bu çembere dağıtacağız. Bu çember dağılacak. Çünkü yaşam pratiğiyle uymayan bir sürü şey var. Şu anda kamu emeklileri 12-14 bin lira müjde gibi veriliyor değil mi? 14 bin liraya sevinsinler mi, ağlasınlar mı? Asgari ücret 22 bin lira, İstanbul'da ortalama kira 35 bin lira. Yani bırakın İstanbul'u, bugün geçen Hakkari'de veriyor, Şırnak'ta veriyor, orada bile 8 bin lira kira. Dolayısıyla bu çember dağıtılacak. Bu çemberi dağıtmanın tek yolu bu bir araya gelişlerimiz. Yani gönül isterdi ki burada yüzün üzerinde arkadaş olsun. Ama sayının azından çokluğuna bakmadan bu işi yapacağız, götüreceğiz. Bu bir araya gelişlerimiz, göz göze temasımız, birbirimize dokunmamız burayı çoğaltacaktır. Buraya gelen 50 arkadaş iş yerlerine gittiklerinde burada yan yana gelişimizden, burada birlikte edindiğimiz pratikten iş yerlerindeki kendi üzerinden çoğalmayı yaratacaklardır ve biz muhakkak büyüyeceğiz. Bunun bir yol yöntemini bulacağız. Hani şu anda hazır cevabım yok büyümeye dair ama birlikte bu cevabı arıyoruz, o cevabı bulacağız. Ben de Sarıyer Belediyesi'ne, özellikle Sarıyer Belediyesi'nde çalışan eski üyemiz Yücel Sevince ve İstanbul şubelerimize emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hepimize kolay gelsin arkadaşlar. Katılımınız için tekrar teşekkür ediyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa Güven, Örgütlenme ve Eğitim Sekreteriyim. Eğitim programımız bugün birinci gün. Biliyorsunuz genç kadro ve temsilci eğitim olarak bu merkezi olarak birinci Marmara Bölgesi eğitim olarak, yani bölgesel bir eğitim olarak planladık. Ve bu eğitimlerin devamı da güncellenen müfredatlarımızla devam edecek. Bu birinci günde eğitim sen uzmanımız Erkan Aydoğanoğlu, işte Dünya Türkiye emek mücadeleler tarihiyle başlıyoruz. Ve bu temel bir bize bilgi veriyor. Çünkü eğer sınıf mücadelesinin tarihini, kamu emekçileri mücadelesindeki önemi ve kazanımlarımızı ve ne yapmamız gerektiği noktasında bize bir taban oluşturacak. İş yeri temsilcilerinin rolü, aynı zamanda bir kitapçık dağıttık arkadaşlar. Öğleden sonraki kısımda iş yeri temsilci rolünü anlatılacak. O kitapçıkla birlikte düşünün. Orada o kitapçığımızda yasal dayanaklarımız da sunuluyor. O da yeni bastırıldı. Bugünkü yasal mevzuatta temsilcinin güvenceleri ve yapması gereken yolların o biraz hukuksal kısmı. Erkan onu esas iş yerindeki fiili meşru mücadele dediğimiz şeyle temsilcinin rolünü ile ilgili temel bilgileri sunumunda belirtecek. Ve kamuda hızla yaygınlaşan esnek çalışma ve onun bize getirdiği çalışma biçimleri, yeni çalışma getirdiği sorunlarla ilgili bir sunumumuz olacak. Yarın ilk dersimiz iletişimle ilgili. Yine dijital iletişimin sendikal araç olarak kullanılmasındaki becerimizi geliştirmek ve önemine dair bir hocamız, akademisyen bir hocamız gelecek. Eskiden NTV'de de görev yapmış bir hocamız. Ve bizim bu konu başlıklarımızın çoğu MTK'da önerilen ağırlıkta olan, aslında daha da katılabilecek konular var ama en belli başlılarından oluşturuldu. Bunlardan başlarından birisi de 5510 sayılı yasanın yarattığı hak kayıplarıyla ilgili yarın yine bizim sunumumuz olacak. Daha sonra da öğleden sonraki kısımda da kadın sunumu olacak. Otoriter rejim ve kamuda kadın emekçilerine etkileri, yine toplumsal cinsiyet eşitsizliği ile ilgili ve biz bu eğitime hani İstanbul'da varsa kadın, başka katılabilecek kadın emekçiler aslında karma bir şey, yani sadece kadınlara yönelik değil, sonuçta iş yerlerindeki bu sorunu hep birlikte halletmeye çalışacağımız için ama özellikle halen katılabilecek arkadaşlar varsa İstanbul şubeleri için söylüyorum. Bu öğleden sonraki, yarın öğleden sonraki kısım da önemli. Hem erkek hem kadın arkadaşların bu konuyu öğrenmesi bizim iş yerindeki mücadelemize katkı koyacaktır arkadaşlar. Ben hepinize geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.